Babam hastaydı, İstanbul'da hastanede yatıyordu. 1,5 ay hastanede yattıktan sonra beraber trenle İstanbul'dan Samsun'a döndük. Ve tren istasyonundan eve doğru babamla yürüyorduk. Eve yaklaşırken bir de baktık ki kapıda 5-6 kişi birikmiş. Ve ben içimden sanki büyük bir şey koptu. Çünkü babam memurdu ve hemen hemen 2-3 aylık bakkallara borcu vardı. Dedim eyvah dedim, alacaklar kapıya yığıldı, şimdi biz ne yapacağız? Ve yani hayatımın en mutsuz hissettiğim anı oydu. Yaklaşınca onlar geldiler. Baktım tanıdık yüzler değil, bakkala benzemiyorlar. Dediler siz Adnan Kahveci misiniz? Evet dedim, ben Adnan Kahveci'yim. Siz dediler üniversite arası seçme sınavında birinci oldunuz dediler. Tabii o birdenbire o büyük mutsuzluk çok değişik bir duyguya dönüştü ve hiç unutamadığım bir andır. Türkiye'de bütün aileler dünyada hiçbir ülkede olmayan bir özellikleri var. Çocukları için çok büyük fedakarlıklar yapıyor. Ben bunu ne Japonya'da, ne Amerika'da, ne İngiltere'de örneğini görmedim. Türk ailesi kadar çocuklarının başarısı için ekmeğinden fedakarlık eden başka bir aile yok. Benim ailemin özelliği vardı. Bana hiçbir zaman karışmadılar. Yani oğlum niye çalışıyorsun ya niye çalışmıyorsun demediler. Ben de aynı şeyi çocuklarıma yapmaya çalışıyorum. Yani bir çocuğun üzerine baskı kesinlikle kurmamak gerekiyor.
Ama çok kötü notlar alsaydınız, sınıfta kalsaydınız herhalde çalış derlerdi.
Şuna razı olmamız lazım. Ben de şu anda bir babayım. Çocuğum hiçbir şey olamayacak, bir baltaya sap olamayacak diye üzülmemek gerek. Belki benim çocuğum da bir kamyon şoförü olacak veyahut da liseyi zor bitirecek veyahut ortaokulu zor bitirecek. Ben hiçbir zaman üzülmüyorum. Çocuk eğer kendisinde kapasite varsa mutlaka başarılı olur. Yani ille hepimizin üniversiteyi bitirmesi veyahut da doktora yapması gerekmez. Başarının tanımı gerçekten de merhumu nasıl bilirdiniz şeyine uyur. Bence bir insanın başarılı olup olmadığı o insan ölene kadar belli olmuyor. Yani arkada bıraktığı eserler gerçekten topluma bir tortu bıraktıysa ve toplum ondan yararlanabildiyse o insan başarılı denebilir. Ve ister beğenelim ister beğenelim, hiçbir toplumda başarılı insanlar sağlıklarında objektif olarak ölçülememişlerdir. Hepsi gittikten sonra ölçülebilmişlerdir. Onun için başarının tanımı bence merhumu nasıl bilirdiniz sorusunda yatıyor.
Merhum olduktan sonra ortaya çıkacak.
<laughs> Merhum olduktan sonra.